Allah ayırt etmiyor. Ki ya efendi ne amel iyi herifler iyi karılar yok abi. Yok abi. Yok abi yok. Ben onlara laflarına bakacağım, ben ben yapmaz ki. Yok yok.
Trabzon'a götür beni dedi.
Şimdi oraya mı götürecek?
Yok.
Ha, burada eski mezarlıkta da.
Onun muradı yerine geldi.
Evet.
Ben ona geldim, anacığım senin yerine gittim ben Beşiktaş'a.
Anlat
Ya bu hayat o kadar boş ki
Evet.
aziz kardeşim. Yani <clears throat>
Dünyanın fani olduğu ölümlerde mi aklımıza geliyor acaba?
yok. Şimdi e, zaten şu var. E, bilinçli insan e, o konuyla ilgili e, hiçbir zaman şeyini kaybetmiyor.
Evet.
O düşüncedeki o inceliği, o hatırlatmayı kendine devamlı ikaz ederek soruyor. Çünkü eğer siz önünüzdeki hedefi hiçbir şey yokmuş gibi kabul edip yürürseniz hiçbir yere varamazsınız. Neden varamazsınız? Çünkü bir şeyin başlangıcı ve sonucu var. Matematiksel artı eksi sonsuzluk vardır ama fiziken değil. O biter orada. Yani Allah'ın insana vermiş olduğu ömrü, cenini, yaratılışı, dünyaya gelişi, bunların hepsi bir program dahilinde. O programı ne diyor? Mekandan münezzeh Yüce Yaradan. Evet, onun mekanı yok. Onun mekanı senin zihnin, senin bedenin içindeki ruh.
Onun için hukuk, emekliyim.
Meslek ne efendim? Hukuk, emekli.
Yani o, o yönüyle baktığımda diyorum ki Rabbim sana aile yapısı, insan, Rabbim her insana yüz elli sene bir değer biçmiş. Senin kalbin, yüreğin, böbreğin yüz elli kullanmasını bil. Çünkü insan yapısındaki nosyon da o fiziki ömrü öyle tamamlıyor.
Ama günümüzde de ölüm yaşları altmışa.
Hayır, o zaten altmış yüz ellinin içinde. yüz elli senelik sana standart bir şeysi var. Standart bir vücut fizyolojik olarak yapı, yani e, metal yıpranma payı, insan yıpranma payı. Zaten insanın frekansı
Evet.
elektrik. Şeytanın frekansı dört yüz elli. İyiliğin frekansı yüz seksen. Bunu ben demiyorum. Çünkü elektrik olmayan yerde vücut olmuyor. İşte o elektriğin ana nüvesi de ruh. Yani size düşünceniz eyleme dönüştüğü zaman kaderiniz oluyor.
Yani insan bedenini e, oluştururken Yüce Usta ne yapıyormuş? Burada yüz elli senelik bir e, standart koyuyor.
O standart koyuyor. Diyor ki koyuyor. Ama onun kullanılmasını sana bırakıyor. İçki içersen, sigara içersen. Ama şimdi bunları sapıtan insanlar da çok. Niye? Hristiyanlıkta şarap serbest, Müslümanlıkta yasak. Şimdi bunu yapan hepsi ölmüş, ondan sonra kitap izah olmuş. Değil.
Evet.
Asılları ortaya çıktığı zaman hakikat anlaşılıyor.
Evet.
Bakın Adem ve oraya ölüm döşeğinde dediğimiz ölüm hali yaklaşmış bir insanı koyuyorlar. sekiz yüz doksan gram geliyor. seksen dokuz kilo. Ruh teslim ettikten sonra iki yüz gram noksanlaşıyor. Bunu tespit ediyor adam.
O zaman ruhun e, kilogramı iki yüz gram mı?
Bir var. var. O, o civarda diyor.
Nasıl, nasıl ispat edilmiş o?
Gramla ölçüyor.
Gramı. Hı. Öldükten sonraki
Öldükten bu şeye girin e, sayfasına, orada e, bu bunları açıklayan e, çok güzel şeyler var.
hı. Evet.
Tespitler var.
Evet. Ruhun gramı iki yüz elli gramı.
İki, o civarda diyor.
Hı. Evet.
O civarda diyor. E şimdi yani siz hiçbir şeyin, şuradan da elimde hiçbir şey yok. Hiçbir şeyin varlığından bahsetmiyorsunuz. Şu elimde olduktan sonra bittiği zaman onun varlığına istinaden yok diyorsun. İşte bizim şeyimiz o.
Evet.
E, düşüncedeki ispatımız o. Zaten dünya sayılı üzerine kurulu. altı bin altı yüz altmış altı adet diyor. Ayetten oluşmuş.
Üçler, dokuzlar, on sekizler. altı bin iki yüz otuz yedi ayet diyor hakiki şey inzal olunan. E şeyin frekansı, İncil'in frekansı var. Kur'an'ın var. Ayet kelimesi var. Hepsi dünyanın, hepsi bir şeye bağlı.
Neye bağlı?
Matematiksel verilere. Bu sayıların dili. Mesela bir Rus profesör var. Bu sayıların diliyle mesela onu çok betona bak. Devamlı üç dört saat kafanda bir betonlaşma olur. Çünkü göz karar veremiyor. O göz beyine iletiyor. Beyin orada onu kompütere kaydediyor. Sen onu görüyorsun.
Evet.
Zaten ölüm anını verdiği zaman yüce yaratan insanı ölümle baş başa bıraktığı zaman ona o film şeridi başa dönüyor. Orada ölümü hissettiğin an onun için gastediyorlar. Yani yıkıyorlar. Niye yıkıyorlar? Abdest aldırıyorlar. Bütün organlarında o e, şeyi, e, hastayı efendime söyleyeyim tattığı zaman o ölüm şeyini bitiriyor.
Evet.
Orası muhteşem. Yani demek istediğim e, Rabbimin insanlara en büyük gönderdiği nimetlerden bir tanesi de e, sevmek. Diyor adam seviyorsa, diyor ki ben de ben de bu sevgi olmasa sendeki güzellik on para etmez. <laughs> Şimdi anam beni kucağına almış, aradan yetmiş beş sene geçmiş.
Evet.
Annem doksan beş yaşında vefat etmiş. Ben yirmi yaşındayım.
yirmi yaşında anne olmuş size. Size anne olmuş.
Anne olmuş.
Hmm.
yirmi yaşında annem beni kucağına aldığı zaman babam demiş, benim gibi böyle niceleri doğuşlar mesela e, Peygamber Efendimizin inza şeyisi dünyaya gelişinde papaz, bir Hristiyan papaz müjdelemiş söylemiş.
Müjdeledi, evet.
Evet. Yani bunlar hepsi matematiksel teknik veriler aziz olsun. Biz o yani bilen bir insan her zaman için eğiten bir insan kendini orada hakikati bulur. Kimseyi kandırmaz. Zaten namaz kılacağın zaman onu değiştirmeyecek. Rabbim söylediği şekliyle yapacaksın onu. Yani siz dürüstlüğü aşırısını da istemiyor. Aşırısını da istemiyor. Diyor sana ne dediysem o hesap edilmiştir.
Evet.
Çünkü hepsini yine matematiğe bağlıyor. Aziz kardeş.
Evet. Evet.
Matematiğe bağlıyor hepsini. Diyor ki ona ne üç oyun diyor. Üç defa.
Değerli cemaatimiz, ön direkten saflarımızı tutabiliriz. Buyurun. Saflarımızı sık ve düzgün bir şekilde tanzim edelim. Cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Değerli cemaatimiz, şöyle ön safa doğru gelin. Buyurun. Saflarımız eşit olsun. Başta alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimizin cenazelerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ümmetin ecel. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ölümü biz kullarına şöyle hatırlatmaktadır. Ecel biz insanoğluna ne bir an ileride veya ne bir an geridedir. Merhumelerin tanıyanları, bilenleri ve sevenleri olarak Allah'a, Resulullah'a ve Kitabullah'a inanmış iyi bir mümine olduklarına şahitlik eder misiniz? Sizler sevdikleri olarak merhumelerin hali hayatlarında onları nasıl bilirdiniz? Dünyadan ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı, özellikle de kulluk haklarınızı son kez helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim cümlenizden razı olsun. Değerli Müslümanlar, defnolunacaktır. Merhume Nezike Usakalp hanımefendinin defin yeri Asri Mezarlığı'na defnolunacaktır. Aracı olmayan sayın cemaatimiz için de belediyemiz her iki cenazeye de ayrı ayrı otobüs tahsis etmiştir. Otobüslerle mezarlıklara teşrif edebilirsiniz. Rabbim cümlenizden razı olsun.
Gülden Özkılbaç hanımefendinin cenaze namazını eda edeceğiz. Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Merhume Merhume Nezihe Usakalp hanımefendinin cenaze namazını eda edeceğiz hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bel hizasına getirelim.
Murat abi. Abuna Murat abi.
Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Sana gel.
Arka tarafı indirelim. Arka indirelim. Burayı ben tutuyorum. Sen bırak abi, içeride kal. Aşağıya.